De jokeriniz var. Jokerlerin bir tanesi yer değiştirme, diğeri de soru değiştirme jokeri. Zaten sıkıştığınız zaman onlar hakkında yine bilgi veririm. Saatin var, onu almam gerekiyor. Sen galiba hazırlıklı gelmişsin.
Oo.
Ben hazırlıklı geldim.
Saat.
Saatte gönderemiyorum seni aşağı.
Seymen'cim saate bay bay.
Ee,
Kim aşağıda, kim yukarıda?
Ben aşağıdayım. Şimdi on yıl önce olsa Seymen aşağı iner. Çünkü o zaman ben şişmandım. Ama şimdi Seymen kilo aldı.
Öyle mi? Sen sonradan mı kilo verdin?
evet. Yok.
Şimdi ben kilo verdim.
Kilo mu aldım? Yok o kadar da değil.
Bence aldım, biraz aldım.
Yok, o da hiç fena değil. Peki o zaman alalım seni aşağı. Kapanmadan kazan başlasın.
Tamam. Tamam hadi kardeşim, görüşürüz.
Hadi görüşürüz madem. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hakkını helal et.
En tasarruflusu Arçelik derin dondurucu.
Futbolun galası A T V'de. Süper Kupa'nın sahibi kim olur? Galatasaray mı, Fenerbahçe mi?
Arkasına bir top. Umut, Umut vurdu ve golü attı. Bir kafa, ikinci hamle. Kart ve gol!
Galatasaray Fenerbahçe Süper Kupa maçı yarın akşam A T V'de.
Anneciğim bunlara bayılacaksın. Artık bir tarafı pişti, bir tarafı pişmedi derdi yok. Sağlıklı da, için rahat olsun. Yer çekimine meydan okuyacaksın bu arada. İçi de içini açıyor insanın valla. Temizlik takıntını biliyorum ama bir sudan geçirsen yeter.
Karaca Seramika Tencere Seti.
Bak bizim Karaca ne güzel yapmış anne.
Çamlıca. Serinlik seninle.
Hayat Lime'la çok daha eğlenceli. Lime, ücretsiz konuşun, ücretsiz mesajlaşın, ücretsiz indirin.
Yeni Magnum Pink Nar ve yeni Magnum Black Espresso. Farklı anlar için iki farklı Magnum. Magnum, has peşindeysen.
Nemlendirme güzel bir cilt demek. Şimdi ise saç derisini nemlendirmenin güzel saçlar demek olduğunu keşfettim. Head and Shoulders badem yağlı ekstra nemlendirici bakım serisi saç derinizin nem dengesini geri kazandırır. Yeni bakım maskesini saç derinize masajla uygulayın, muhteşem saçların keyfini çıkarın.
Head and Shoulders ekstra nemlendirici bakım serisi. Head and Shoulders, dünyanın bir numarası.
Al kapakları ver konseri.
Şimdi mi?
Evet, şimdi ver konseri.
yedi gün konserleriyle hangi şehirdeysen ben de oradayım.
Biz kadınlar hissettiğimiz gibi giyinmek isteriz. Ve tabii güzel görünmek. Güzellik de pürüzsüz bir ciltte başlar. Veet Easy Strip ağda bantlarıyla benim cildim hep pürüzsüz. Ve modanın kapıları sonuna kadar açık. İşte bu yüzden Veet her on kadından dokuzunun önerisi. Tabii benim de. Veet'le sen de hissettiğin gibi giyin.
Kartdor'dan taptaze keçi sütü ve özenle seçilmiş Antep fıstıklarının buluşmasıyla yeni Kesme Maraş Antep fıstıklı sade. Kartdor Kesme Maraş keyfi şimdi keçi sütlü.
Bir an temiz, bir an kirli, bir anda üstü başı gitti. Bugün oğlum yine çok ama çok hızlı kirlendi.
Çocuklar hızlı kirlenir. Ve şimdi hızlı etkisiyle yeni Omo kısa programda bile zorlu lekeleri çıkarır. Yeni Omo hızlı etki. Omo, kirlenmek güzeldir.
Siz de limonatadan anlarım diyorsanız Dimes limonata'nın farkını çok net görürsünüz. Ev usulü limonata dediğin taze sıkma olmalı. Tabii ki koruyucu katkısız olmalı. Dimes limonata. Taze sıkılmış limondan ev usulü limonata. Şimdi aynı Dimes limonata istediğin ambalajda.
Turkcell Tablet Festivali'nde herkes için üç G'li bir tablet var. İşte Sony Xperia Tablet Z. Yarın gün mü var? En güzel kek tarifini ondan alırsın. Hem kekler pişerken canın da sıkılmasın. Kek güzel de ya diyet ne alemde? Merak etme, pazartesi kesin başlarsın. Tablet dediğin Turkcell üç G'li olur. Böylece Wi-Fi aramadan dilediğiniz yerden internete girebilirsiniz. Çeşit çeşit üç G'li tabletlerle tanışmak için sizi de Turkcell mağazalarına bekliyoruz.
Yıllar önce yaşanmış bir aşk şimdi bir lanetin kapılarını açıyor. Hazineyi ararken yaşananlara inanamayacaksınız. Mumya, Pazartesi akşamı A T V'de.
Vodafone Free Zone'da Türkiye'nin en büyük sinema kampanyası devam ediyor. Bir sinema bileti alana ikincisi hediye. Hadi sen de Free Zone'a gel. Bu büyük fırsata seyirci kalma.
Kimse yoktu en başta beni anlayan senden başka. Hayallerim gerçek olsun diye çalışan sabahtan akşama. Senin gibi seven okşayan olmadı sırrımı paylaşan, özleyen hatırlayan. Haydi gül bugün bayram. Nasıl olmam yanında, aldırmam ki uzaklara. Hayatımın her anında, mutlu ol sen yeter bana.
Onlar bize hep doğru yolu gösterdiler. Daima yanımızda oldular. Her halimizi anladılar. Bizi biz yapan bayramlarımız halimizden anlayanlara teşekkür etmek için var. Vakıfbank. İyi bayramlar.
Haydi şimdi hep birlikte. Nerede müzik orada? Nerede oyun orada? Festivalin adı. Katıl sen de hadi gel aramıza. Aramıza.
Kenan Doğulu, Şebnem Ferah, Emre Aydın konserleri ve başından ayrılamayacağınız oyunlar Fanta Gençlik Festivali'nde.
Yeni Magnum Pink Nar ve yeni Magnum Black Espresso. Farklar için iki farklı Magnum. Magnum, has peşindeysen.
Fanta Gençlik Festivali ile Kenan Doğulu, Şebnem Ferah, Emre Aydın şehrinize geliyor. on dört Ağustos Tekirdağ, on altı Ağustos İzmir, on sekiz Ağustos Bursa, yirmi Ağustos İzmit. Biletler Migros, Tansaş ve anlaşmalı noktalarda. Müzik, oyun, eğlence hepsi bu festivalde.
Daha fazla çikolata, daha bol fındık, çıtır külah ve nefis tatlı son. Yeni Cornetto Disk. Keyfi yolunda, aşkı sonunda.
Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle?
Evet, biraz fazla mı acaba?
Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi?
E çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç!
Ay yerler seni iti puf.
Yazın ilk vişnesinde yaşadığınız o heyecanı biz de Türkiye'nin dört bir yanından topladığımız taptaze vişnelerde yaşıyoruz.
Afyon, Konya ve Kütahya'nın en lezzetli vişneleri Kapi'de. Kapi, meyve suyunda Türkiye'nin tercihi.
Romantik anların dondurması Kartdor Selection şimdi yeni iki kişilik paketinde ve nefis çeşitleriyle.
Kamplar, maçlar derken yılda yirmi beş otuz kere yurt dışına çıkıyorum. Normalde yurt dışına çıkınca faturalar bizim bile boyumuzu aşabilir. Neyse ki Vodafone Red var. Türkiye tarifemdeki dakika, S M S ve interneti yurt dışında da aynen kullanıyorum. İşin sırrı nedir derseniz, İstanbul'da da ekranda Vodafone yazıyor, Berlin'de de. Tam yirmi üç ülkede varlar. O yüzden bu avantajları sunsa sunsa Vodafone sunar.
Siz de Kerem Gönlüm gibi yurt dışında günde dokuz doksana tarifenizdeki dakika, S M S ve interneti